Merhaba sevgili gençler, çatı sorularına devam ediyoruz. Hemen yeni bir soruyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Hemen bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Ne diyordu arkadaşlar? Hangisinde çatı özelliği aranmaz? Ben çatı özelliği nerede aranmaz demiştim. Hemen yükleme bakacağım. Eğer yüklem ne ise isim soylu ya da isim ise, değil mi? Böyle bir durumda ne oluyordu sevgili arkadaşlar? Çatı özelliği aranmaz. O zaman bizim en doğru yapacağımız şey bu sorularda ne olmalı? Hemen yüklemimizi en doğru şekilde bulalım sevgili arkadaşlar. Bulmaya çalışalım. Bakalım. Duyuluyor. Zamanın tahtayı kemirdiği tavan aralarında duyuluyor. Duyulmak fiili. Arkadaşlar isim mi? Değil. O zaman burada çatı özelliği aranır. Atıyor sızıların çıplak duvarda nabzı atıyor. Atmak fiili değil mi? Yüklemi buldum. Bunlar devrik cümle yapılar. Sevgili arkadaşlar, yüklem bu devrik yapılarda ne oluyor? Sonda olmuyor. Bazen başta, bazen ortada oluyor. Ve devam ediyorum tekrar. Bir merhamettir yanan daracık odaların isli lambalarında, isli lambalarında bir merhamettir. Yanan bir merhamettir. Sevgili arkadaşım, yüklem burası bir merhamettir. Merhamet kelimesi fiil mi isim mi? İsim tabii ki. O zaman isimse bu tür sorularda yüklemimiz isimse ne yapılmaz? Çatı özelliği aranmaz sevgili arkadaşım. O yüzden Ceyhan şıkkını siz de bulduysanız benim gibi doğru bulmuş oluyorsunuz ve soruma yeni soru olarak devam ediyorum bu videoda. Hangisinin yüklem geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Ben bunu size anlatırken lütfen hatırlarsanız nasıl anlattım size? Kafanızdan soruyu soruyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela tertemiz yıkadı cümlesini kuruyorsunuz. Ya ben neyi yıkadığını yazdım oraya? Hayır, yazmadım. Ama aklımda soruyorum bunu kafamdan. Neyi yıkadı bir cevap verebiliyor muyum ben? Verebiliyor muyum? Evet, arabayı diyebiliyordum, halıyı diyebiliyordum, yorganı diyebiliyor muydum, duvarı diyebiliyorum. Bakınız, soruyu zihnimde soruyorum değil mi? Mesela güzelce okudu. Neyi okudu hocam? Kitabı. Kafamdan cevap verebiliyorum. Evet, o zaman bu benim aradığım böyle bir şey. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Yüklem geçişli oluyor ancak nesne almıyor. İşte bu sorulardaki temel mantık yükleme kafanızdan soru sorun. Hemen bakalım. Biz okula götürecek servisi bekliyoruz. 20 dakika. Neyi bekliyoruz? Okula götürecek servisi. Bakınız burada nesne açık. Bu benim işime yaramaz. Nesne olmaması lazım. Ama ben yükleme soru sorarken nesne varmış gibi cevap almam lazım. Değil mi? Dünyanın ekseni etrafında dönmesinin günleri oluşturduğunu öğrendik. Neyi öğrendik? Bunu oluşturduğunu öğrenmişiz. Nesne var mı? Var. Bu da benim işime yaramaz. Bu zor bölümü çok sıkı çalışarak sadece 2,5 yılda bitirmiş. Neyi bitirmiş? Bu zor bölümü bitirmiş. Yine açık var. Hasta olduğu için bugün çalışmaya çağırmadık. Kimi? Ali'yi.
Kimi? Veli'yi. Kimi? Ahmet'i. Kimi? Arkadaşını. Kimi? Muhtarı. Yani birileri söyleyebiliyor muyum? Evet. Nesne almadığı halde zihnim bana bunu cevap verecek şekilde tasarlıyor mu? Evet. Hemen siz de böyle düşüneceksiniz. Ama kafamda yok. Ama zihnimde bunu soruyorum. Bakınca göremiyorum. Zihnime soruyorum. Neyi kimi diye soruyorum. Bana cevap verebiliyor mu zihnimden? Evet. İşte bu sevgili arkadaşım nesne almadığı halde bu geçişli olma özelliği gösteren soru tarzı. Şöyle Denizli şıkkını işaretliyorum ve yeni sorumla devam ediyorum. Bakalım hemen. Hangisinin yüklemi etirgen çatılı? Etken neydi sevgili arkadaşlar? Etken de özne neydi burada? Aktif değil mi? Edilgen ya da edilgen çatıda yapan belli değildi. Peki ettirgen neydi sevgili arkadaşlar? Hemen onu da anlatıyorum size. İşi başkasına yaptırma. Sevgili arkadaşlar, tamam mı? Ben işimi başkasına yaptıracağım burada. Bakalım nasıl yaptırıyormuşuz? Sevgili arkadaşlarım görelim. Etrafı çarçabuk toplayıp sofrayı kurdurduk. Biz mi kurduk? Hayır. Kim kurdu? Başkasına kurdurduk değil mi? Dikkat ediyor musunuz? Odayı temizletti. Kime temizletti? Kendisinin yapmadığı çok net, başkasına yaptı değil mi? O zaman ettirmek, yani birine bir işi ettir. Buradaki mantık böyle gidiyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden aradığımız cevap hemen A şıkkında vermiş burada. Keşke daha farklı şıklarda olsaydı değil mi? Biraz daha karıştırmış olurduk. Devam ediyorum. 9. soru testte görünürde bu sevgili arkadaşlar. Hemen benden istediği şeye bakalım. Hangisinin örneği yoktur diyor sevgili arkadaşlar. Bakalım. Aynaların farkı kalmaz düşmanla tanışırsın, tanışmak. Ben senle sen benle tanışırsan ne oluyor? Karşılıklılık oluyor değil mi? Karşılıklılık ilkesinde işteş çatılı olur sevgili arkadaşlar. Bulmuş oldum. Henüz adres değiştirir zamanla, hüzün adres değiştirir zamanla benden geçer, sana göçer sevdiğim. Şimdi bahsettiğimiz şeyde mesela şurada özne aktif mi? Adres değiştiren şey niye diye sorsam bana hüzün dediğiniz zaman öznenin aktif olduğunu görüyorsam ben buna ne yaparım sevgili arkadaşlar? Ben buna etken değil mi? Etken derim sevgili arkadaşlarım. Hemen bakalım neyi kimi diye sorduğum zaman mesela bu yüklemde neyi değiştirir arkadaşlar? Kimi değiştirir ya da burada tanışırsın, neyi tanışırsın, kimi tanışırsın diye sorduğumuza karşımıza nesnesiz bir cümle çıkabiliyor mu bu dört taneden sevgili arkadaşlar? Evet. O zaman geçişsiz de değil mi? Karşımıza çıkar mı? Çıkar. Peki edilgen var mı? İşin başkası tarafından yapılma anlamı var mı? Aynaların farkı kalmaz düşmanla tanışırsın. Değil mi?
Doğduğuna pişmanla, hüzün adres değiştirir zamanla, benden geçer sana göçer sevdiğim. Evet, burada başkası tarafından yapılma anlamı yok. Peki oldurgan var mı? Geçişli, geçişsizken geçişli hale getirmek. Bakalım hüzün adres değişmek. Neyi değişmek, kimi değişmek olmuyor değil mi? Bakınız şunu kastediyorum sevgili arkadaşlar. Değişmek. Soruyu soralım buraya. Neyi diye soralım, kimi diye soralım. Karşılıklı bir cevap veriyor mu bize? Vermiyor. Ama şöyle bir olay yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Mesela ır, ir ekiyle değil mi? Değişmek olmuyor ama değiştirmek diye bir ekle oluşturduğunuz zaman neyi kimi diye soru cevap veriyorsa bu oldurgan, yani geçişsizi geçişli halde oldurur hale getirme. Sevgili arkadaşlarım, o zaman bu da varsa cevap şıkkı ne olur? Edilgen çatı burada olmayacağı için cevap şıkkımız edilgen çatı olur sevgili arkadaşlarım. Ve bu videonun son sorusu sevgili arkadaşlar. Bu cümledeki yüklemin çatı özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım hemen. Buranın mis gibi havasına ve tertemiz doğasına bayıldık. Nasıl bayıldık burada? Arkadaşlar eylem kendi kendimize yönelik olmuş burada. Bakınız dikkat edin, kendi kendimiz değil mi? Duyguyu kendimiz yaşıyoruz. Bu böyle olduğu zaman sevgili arkadaşlarım ne olur? Dönüşlülük esası olur. Yani işin içinde yaptığımız eylem bize dönükse, aktivite bizim kendimize yönelikse sevgili arkadaşlar dönüşlü. Peki neyi bayıldık, kimi bayıldık? Böyle bir şey var mı? Hayır. Burada da geçişsizlik oluyor. Biz olduğumuz için etken zaten eliyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Oldurgan yok, dönüşlü ve geçişsiz diye ifade ederseniz doğru cevabı bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlarım. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.